Sevgili dostlar, Bay Kemal neden Cumhurbaşkanı olamaz? Gelin birlikte detaylandıralım. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olur mu? Olursa seçilebilir mi? Bilemeyiz elbette. Olamaz diyorlar, yaptırmazlar diyorlar. Neden olamaz? Çünkü koskoca bir partinin lideri olmasına rağmen hiçbir zaman toplumu germedi, kutuplaştırmadı, şımarmadı. Gözümüzün önünde şerefiyle, namusuyla oynarcasına çok horlandı. Çok mağdur edildi. Ama yine de muhalefet tabanını kendisine yapılan zulüm üzerinden motive etmeye çalışmadı. İnancına sövdüler, mezhebinden, yolundan, doğduğu şehirden vurdular. İçindeki binlerce hücreyi öldürdüler de o dönüp bana sahip çıkın demedi. Gözümüzün önünde yüzlerce kişiyle linç etmeye kalktılar. Ağzına, yüzüne, yine gözümüzün içine bakarak vurdular. Bunu da bir inek hırsızına yaptırdılar. O inek hırsızıyla boy boy poz verip topluma örnek gösterdiler. Ama o yine de ağzını yüzünü silip kendi yarasına merhem olup yoluna devam etti. Devletin, milletin paralarını çalanları dekontlarını sallayarak suçüstü yakaladı. Halkın ve yargının gözlerinin önüne serdi. Yargı o milyon ve milyar dolarların sahiplerini değil, Kılıçdaroğlu'nu yargıladı. Haklıyken gözümüzün önünde mahkum etti. Yine de pes etmedi. Kan ter içinde adalet için yürürken dahi dalga geçtiler. Adalet gibi kutsal bir şey için yürüyen bu adamın yoluna hayvan pisliği dökecek kadar alçaldılar. O yine de, o yine de yolundan şaşmadı. Üslubunu bozmadı, umudunu hiç kaybetmedi, vazgeçmedi. Çok düşürdüler ama o yerde kalmadı, kalktı, yürümeye devam etti. yetmiş üç yaşında torun torba sahibi bir adamdan bahsediyorum. Muhtemelen hayatının en olgun ve bir o kadar da en duygusal dönemlerinde kendisi. Ama bütün bunlara rağmen kameralar önünde gözyaşını göstererek mağdur edebiyatı yapmadı bize. Duygularımızla hiç oynamadı. Ülkenin altı benzemezini aynı masaya oturtmayı da o masada tutmayı da başardı. Şımarmadan, şov yapmadan o masanın çimentosu oldu. Ondan büyüklenmeyi değil, özür dilemeyi öğrendik biz. Kendinden çok küçük, torunu yaşındaki çocuğa hakaret ettirdiler. O çocuktan dahi özür diledi Kemal Kılıçdaroğlu. Daha iyi muhalefet yapamadıkları için özür diledi.
Belki fark etmiyorsunuz ama onda nezaketi, hoşgörüyü, samimiyeti, mücadeleyi, umudu, sonuna kadar ağlamamayı gördük biz. Düştüğü yerde şikayet etmeyi değil, sakince kalkmayı gördük. Başkalarını suçlamayı değil, sorumluluk almayı, hatayı üstlenmeyi gördük. Kemal Kılıçdaroğlu'nda biz bunları gördük. Şimdi ikna oldunuz mu sevgili dostlar? Bay Kemal neden Cumhurbaşkanı olamaz? Böyle birine kim, neden oy versin ki?